Hepinize merhaba arkadaşlar. Demin video çekiyordum. Bir anda kapandı telefonun şeyi. Ondan dolayı video kapandı. Şimdi babamın arkadaşı geldi. Remork boruları vardı bizde. Gördüğünüz gibi borularımız da burada. Borularımız vardı. Boruları vardı bizim boruların arasında. Onları aldı. Şimdi biz de sizlere tekrar baştan anlatacağım ama biz şimdi arkadaşlar bu bayram tatilinde çalışmaktan vazgeçmiyoruz. Yine bildiğiniz gibi boru yüklüyoruz. Kuzenim geldi. Benim de bir haftalık tatil annesiyle kuzenim geldi. Onlar da ineklere gittik geldik. Yeni ineklerimiz oldu biliyorsunuz. Bir önceki videoda bir damlamız daha gelmişti. Onu için videoyu çekmiştim ama bunu da çok kısa durduğumuz için çekemedim. Neyse bir daha size çekeceğim, söz veriyorum. Çekmem için like atmayı da unutmayın. Bu videoyu çok like gelirse atacağım arkadaşlar. Neyse arkadaşlar bakın buradaki boruların tamamını demeyelim. Birazını ben attım da bayağısını da kuzenimle birlikte attım. O gitti. Şimdi başka bir iş için gitti. Ben de size video çekmek istedim. Demin çekiyordum, yarım kaldı. Kapandı. En başta da çekecektim. Onda da kuzenime yaptığımız için o da çok dahil olmak istemiyordu videomuza. O yüzden dolayı öyle çekiyordum. O da olmadı. Amcamın, babamın arkadaşıyla oğlu geldi. Onlar geldi gitti. Kuzenim kardeşimin arkadaşı da geldi gitti. Telefonum kapandı. Bir şekilde kapandı. Neyse işte. Şimdi sizinle tam 65 oldu arkadaşlar. 50'deyken kuzenim verdi. Deminki videoda 15 tane attım. 65. Size sayacağım biraz daha. Video bitmeden önce yani tamamen yükleyince bir daha sayacağım. 80 boru olması gerekiyor arkadaşlar. 50 kuzenimle attım. 15'i de şimdi attım. 15'ti herhalde, hatırlamıyorum. 15-16 tane de şimdi attım. 80 bu ince boru, 25'te kalın boru olması gerekiyordu. 25'ini biz attık kalın boruları kuzenimle. 50'sini de yine onunla attım. Devamını kendim atıyordum. Video kapandı. Neyse işte. Daha fazla uzatmadan videoya geçeceğiz arkadaşlar. Şuna bakın borulara. Bayağı bir borumuz var. Şuna bakın yani. Ha bu arada arkadaşlar şuna bakın. Ağaçlarımız çiçek açmaya başladı. Mesela bakın. Şöyle videoda göstereyim. Şuna bakın. Görünüyor mu bilmiyorum tamam mı arkadaşlar? Kendim de görünüyor muyum bilmiyorum. Güneşten göremiyorum telefonu. Tabii atmadan izleyeceğim bir daha da. Neyse işte devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi bu arada herkesin bir daha video atamazsam diye bir haftalık tatilde bir daha video atamazsam diye şu andan şöyle söyleyeyim. Bu arada hepinizin Ramazan bayramını kutluyorum. Orucu tutanların inşallah işi kabul olmuştur duaları. İnşallah şey olmuştur. Söyleyemiyorum arkadaşlar. Ben oruç tutamıyordum.
Ondan dolayı. Neyse işte arkadaşlar. Bakın remorkumuz dolmak üzere arkadaşlar. Kapanıştan önce bir daha size gösteririm. Şimdi 65'te kaldık en son. İnşallah eksiksiz tamamını sayacağım. Bitirince konuşamıyorum arkadaşlar. Biraz hasta gibiyim. O yüzden şimdi de devam ediyoruz. Şimdi şurada çekiyorum arkadaşlar. İnşallah düşmez. Ama bu o yüzden dolayı böyle çekiyorum arkadaşlar. Ben tamamen görünmezsem özür dilerim arkadaşlar. Çünkü çok güneş. Başka yere telefonu koyamıyorum. Burası da bir makinenin üstü. Makinenin üstünde demirlerden koyulabiliyor diye ben koyuyorum. Şimdi sizinle birlikte devam ediyoruz arkadaşlar. Biz köyde temizliklerimize başladık inşallah. Bayramda güzel geçecek. Bakalım bir hafta tatil. Bu arada sınavlarım bitti arkadaşlar ve sınavlar çok kötüydü. Çalışmama rağmen mi çalıştım ama yine de yapamadım arkadaşlar. İnşallah sizin sınavlarınız iyi geçmiştir arkadaşlar. Ben lise 2'deyim ve sınavlar çok zordu. Bilmiyorum, benimle aynı sınıfta olan varsa, 10. sınıf olan varsa onlar da beni anlar belki, bilmiyorum ama yani yine de biraz zordu arkadaşlar. Neyse, bu arada size kalplerimi, size kalp göndermek istiyorum buradan arkadaşlar. Çünkü videolarımı çok severek izliyorsunuz, videolarımı beğeniyorsunuz ve çok güzel like'lar almaya başlıyoruz. İnşallah daha da büyürüz arkadaşlar. Neyse, şimdi ben burada çok uzattım. 4 dakika olmuş ya. Video başlayalım ve çok konuşmaya başladım. Neyse, tam 65 oldu. Neyse, devam ediyoruz. Hadi 66. Evet arkadaşlar, borular o tarafta. Burası böyle olduğu için ben gidip geleceğim. Arada siz benim bir ara göremezsiniz. Üzülmeyin. Neyse, devam ediyorum. <laughs> Hadi. 65'te kalmış ki. Ay. Evet arkadaşlar. 66'yı da atıyorum. 66. Hop. Evet. 66. Ya ters koymamışımdır ha. Tamam, ters koymamışım. 66. 66, 67. Ay, düşüyordu. <laughs> Arkadaşlar. Oy.
Evet arkadaşlar. 67, 68, 67, 69, ah, 69, 69 ve 70. Oy. Oy. 70, hadi be. 71 arkadaşlar. 71. Hop. Heh. Çevirelim. 72. Sesim geliyor mu bilmiyorum ama. Aa, boru içeri. Boru ya. Arkadaşlar rüzgardan sesim geliyor mu orada bilmiyorum ama demin boru dışarı gitti, onu aldım geldim. Şimdi bence hatalar olur arkadaşlar işlerde. Neyse, devam ediyorum. Uf, yoruldum. 73. Aa, kızım. 74. Ay, anam. Aa, kafam, kafam, kafam. 76. Ah, boru yetişmiyor bile artık boyum arkadaşlar.
77. Ay boyum yetmiyor. Ay. 77. Boyum yetişmiyor. 78. Oy anam anam anam. Gidiyordu. 78. Irmak'ın ne kadar uzun olduğunu benden görebilirsiniz arkadaşlar. Boy veriyorum şu an. <laughs> Bazıları kısa tabii de. Hadi. 78. Ha, geliyorum. 79. Düşüyorum. Hadi. İnşallah doğru saymışımdır arkadaşlar. Son boruyu da atıyorum. 79 ve <laughs> evet arkadaşlar. Boruları attık. Ama şimdi sayma işlemlerini yapalım yeniden. İnce boruları sayıyorum. Bakın sizinle birlikte sayacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 20, 21, 23, 24, 25, 26, 29, 30, 31, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 77, 78, 79, 80. Tam şey arkadaşlar. Tam 80 boru yüklerim. Tam tamına 80 oldu arkadaşlar. Şu an öyle bitti arkadaşlar ama size çıkabilirsem önden de göstereceğim. Bir dakika.
Uy, arkadaşlar şuranın önüne bakar mısınız? Çıkmak çok zor. Buraya inşallah çıkarım. Şimdi hadi bakalım bismillah. Oo, Allah. Çıkamayacağım arkadaşlar ama size şuradan göstereyim. Boyum yetmiyor. Şuna bakar mısınız? Buradan böyle gözüküyor. Anam düşeceğim. Hop. Ah. Şimdi düşmedi. Arkadaşlar şimdi bakın erik ağacımız. Ne güzel çiçekleri, yaprakları da açmaya başlamış. Ha bu arada size ne göstereyim? Bu da ne ağacı biliyor musunuz arkadaşlar? Zeytin. <laughs> Neyse. Tavuklar. <laughs> Evet. Şimdi arkadaşlar o zaman 80 boruyu attım gördüğünüz gibi. Tamam, tamamen dolu. Düzenli değil ama arkadaşlar. Burada biraz ama neyse biraz daha. Şurası biraz dağınık oldu burası arkadaşlar ama. İnşallah. Neyse annem bunu biz istemeye gidince atarız arkadaşlar. Şuradan bir tane daha yamuk gibi duruyor ama. Şu boruymuş. Seni şuraya alsak. Heh. Arkadaşlar bayağı bazıları biraz yamuk ama artık yapacak bir şey yok. Ha bunlar da kör tıpalar arkadaşlar. Şaşırmayın. Borular nasıl şey diye. Kör tıpa borunu en son borunun ucuna konulur ki yağmurlama yapılırken dışarı çıkmasın ki yukarı çıkıp şuradaki şunlar gibi fıskiyelerimize, yok bunlar gibi demeyelim dur. Bakın size göstereceğim. Bir tane de yağmurlama açarsak gün içinde bir hafta tatilde. O zaman size video çekeceğim. Diyecektim de ilk videolarımdan bir tanesine çekmiştim bakın. Bunlardan biriyle fıskiye atıyoruz. O yani pancar suluyoruz videosunda da görebilirsiniz arkadaşlar. O zaman gibi. Bakın burası da elmalığımız arkadaşlar. İlk videomda da böyle bir video çekmiştim arkadaşlar. Buraları göstermiştim sizlere. Neyse. Baksanıza bir sürü ağacımız çiçek açmış ya. Harika görünüyor. Manzara harika. Neyse arkadaşlar. Ben çok susadım. Ben de aşağı ineceğim. Lavaboya gitmem lazım arkadaşlar. Lavabo ihtiyacı var. Neyse arkadaşlar. Evet şimdi şurada. Heh, evet şöyle göstererek. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Böyle videoların daha fazla böyle bir videoların gelmesini istiyorsanız abone olmayı, bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın kanalımıza. Sizleri çok ama çok seviyorum bu arada arkadaşlar. Bu arada burası da kalp gibi durdu ha. <laughs> Size kalp. Arkadaşlar bunu kalp gibi düşünün. Size olsun bu kalp şekli. Varsa inşallah. Neyse işte kolum acıdı arkadaşlar. Neyse. Evet, bugünkü videomuzdan da bu kadar olsun arkadaşlar. Hoşçakalın. Bir sonraki videomuzun da yani başka hangi videoların gelmesini istiyorsanız da onları yazmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok öpüyorum. Hoşçakalın. Sevgilerimle.